Merhaba arkadaşlar. Bu videomda pilli oyuncağı şarjlıya çevireceğim. Bazen oyuncaklara pil yetiştiremiyoruz. O yüzden elimizde kalan eski telefon pilini değerlendireceğim. Bize bir adet şarj modülü ve batarya lazım. Oyuncağın hiçbir devresiyle oynamayacağım. Orijinalliğini bozmayacağım. Şimdi nasıl bir devre yapacağım onu göstereyim. <clears throat> Bakın, oyuncağımız bu şekilde. Buna pil yetiştiremiyoruz. Uzaktan kumandasına böyle bir devre yapmaya gerek yok. Pili yeterince uzun süre gidebiliyor. Hazırlamış olduğum devre planında pil şarj modülü, eski telefon pili ve oyuncağın eski pil yuvası var. Eski pil yuvasına zaten hiçbir oynama yapmayacağımız için önce devremizi yapacağız. Devremizde eski telefon pili üç nokta yedi watt, oyuncağın pil yuvası üç pilli, bu da dört buçuk watt falan yapıyor. Ama oyuncağın çalışmasına hiçbir etki yapmayacak. Planımda görmüş olduğunuz gibi hep artıları artılarla birleştireceğiz. Eksileri eksilerle birleştireceğiz. Yani kabaca bu. Başka hiçbir değişiklik olmayacak. Şimdi oyuncağımızı sökmekle başlayalım. Önce vidalarını sökelim. Telefonun burada, burada görmüş olduğunuz hiçbir devresiyle oynama yapmayacağız. Sadece pil yuvasından artısıyla birleştireceğiz ve eksisiyle birleştireceğiz. Yine yanımda kimse olmadığı için sadece çekimini ben yapmaya çalışıyorum. Bir yere sabitledim telefonumu. O şekilde yapıyorum. Telefonumuzu söktük. Bataryayı buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Şarj modülünü de boşluk bulduğum bir kenara yerleştireceğim. Çok fazla bir yer kaplamayacak. Devresi oyuncağın sadece bu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu kenara alalım.
Bize gerekli olan malzemeler telefon bataryası, artı için kırmızı kablo, istediğiniz renkte olabilir. Bu da eksi için siyah kablo ve pil şarj modülü. Girişi bu şekilde. Bu şekilde bir de adaptöre ihtiyacımız var. Adaptörümüz de onun ağzını girişine uyumlu. Bu şekilde. Şimdi bunun birleştirmesine başlayacağız. Pile lehim yapacağımız için bu uçlarını böyle çizik çizik hale getiriyoruz ki lehim tutsun diye. Lehimi tutması için de pasta kullanıyoruz. Önce kablolarımızın ucuna lehim yapalım. Sonra pilimize lehimimizi yaparken sadece eritip bırakmamız gerekiyor. Çünkü pilin patlama riski olabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor.
Kayıt yapıyor muydun?
En tehlikeli kısmı burası. Bunu yaparken biraz dikkatli olalım. Pilimizin bağlantısı hazır. Diğer iki kabloyu da birbirine lehimliyoruz.
Şimdi bunu pil şarj modülünü artısını artıya, eksiği eksiye. Zaten burada gösteriyor batarya artı ve batarya eksi. Şimdi tek yapmamız gereken bunları kırmızıyı pil yuvasının artısına, siyahı pil yuvasının eksisine bağlantısını yapacağız. Şimdi bir deneme yapalım. Bakalım şarj modülümüz çalışıyor mu? Takıyorum. Şu an şarj etmeye başladı. Net görüyor musunuz bilmiyorum ama mavinin yanında kırmızı bir lamba yanıyor. O da maviye döndüğünde pilimiz tam şarj olmuş oluyor. Şimdi aracımızı alalım. Artı kısmına lehimliyorum. Burayı da X kısmına lehimliyorum.
Bakın pil yok. Bütün lehimlerimizi yaptık. Şimdi denemesini yapalım. Aracımız çalışıyor mu çalışmıyor mu görelim. Devrelerimiz burada. Pilimiz, şarj modülümüz, kumandamız. Bakın. Aracımızı açalım. Işığı yanmaya başladı. Gayet çalışmasında hiçbir şey yok. Şimdi bunu gerekli yerlerine düzgünce yerleştirelim. Ben bataryayı buraya koymayı düşündüm. Şarj modülü için de şöyle bir yer boşluk kestim. Bu şekilde. Şimdi bunları yerine güzelce yapıştıralım. Aracımı elimde öyle topladım. Şu kestiğim yeri ölçeklendiriyorum. Şarj modülümüz nereye gelecek? Direkt onu oraya yapıştıracağım. Şarj modülümün etrafını bantla çevirdim. Bir temassızlık bulunmasın diye. Şimdi bunu silikon tabancasıyla altını silikonladım. Uygun olan yerine yapıştırdım. Bataryayı da aynı şekilde hiçbir zarar gelmeyecek şekilde silikonladım. Bataryamızı ve şarj modülümüzü yapıştırdıktan sonra aracımızı toplamaya geldi sıra.
Tam düzgün bir şekilde oturuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi vidalarını sıkmaya geldi sıra. Şimdi aracımızı toparlamaya geldi. Vidalarını topluyorum. Aracı toparladık. Şarj yerimiz tam yerinde. Pilimiz boş. Ama içinde bataryamız var. Gelelim denemeye. Cihazımı açıyoruz. Işığı yanıyor. Gayet de başarılı bir şekilde çalışıyor. Bakalım şarja takarkenki bir sıkıntımız var mı? Hiçbir sıkıntı yok. Hatta içinde görebiliyorsanız ışığı da yanmaya başladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.